Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İnternet Cafe Simülatör'ün e, yedinci bölümüne hoş geldiniz. yedi mi? yedi olabilir ya. Bilmiyorum arkadaşlar, yeni bölümüne hoş geldiniz. Tam unuttum şu an. Şu az kısım oyunun sesini ya. Rahatsız etmesin beni. Bugün bakalım ya, bilmiyorum. Bugün bölüm final de olabilir ya. Çünkü artık yapacak bir şey kalmadı. Galiba. Şu iyi. Bayağı iyi aldık. Kaç bin yedi yüz. İnternet kafeyi açtık. Bu bölüm final yapabilirim belki. Olmayabilir. Steam'den oyunlarımız var. Dur şu otomatik onayı da bir açayım. Onayla. Şu bilgisayarı alacaktım. Bir dakika. Şundan da parasını ödeyelim. Lan. on dolar geldi ha. Güzel. Şunun hepsini öde. Ee, Zamazor. İnşallah gitmemiştir. Gitmiş. Neyse yine toplarız biz onları ya. Yeni bilgisayar döşeyeceğim arkadaşlar. Ama en iyisini. Ne yapıyorsun lan Furkan? Aman oğlum. Çekilin lan yoldan. Biraz oyun kasıyor bile arkadaşlar. Bir yandan onun için e, final yapmak istiyorum bu İnternet Cafe Simülatörü. Bizim kara geçen bölüm orospuydu. Ondan önceki bölüm bizim oğlan dilenciydi. Onları çalıştırmıyorum artık. Çünkü getirdikleri zaten yüz dolar bir şey toplasam. bin üç yüz dolara tuvalet alabiliyormuşuz. Alalım. Tuvaletimiz de var artık. Bok gibi kokuyor diyorlar. Bunu da alalım hadi. Ha şurada. Gel ben açayım sana kapıyı, gel. Allah belanızı versin. Bari bir sil... Aa, pardon.
Bir çekeydiniz sifonu amına koyayım. O ne olmuş lan ona? Oğlum bari ağzındaki sigarayı at lan. Dur ya, para artana kadar artıyor zaten. Ben de kumar oynayıp parayı katlamaya çalışayım. Al. Bu hala burada yatıyor amına koyayım. Bizim karıyı işe göndermedik, bu burada yine amına koyayım. Şunu bir oynayayım. Uy, iki bin lira kazandım. iki bin kazandık, kan nerede amına koyayım? iki bin kazandık, oynayalım biraz daha. Bir daha vermiyor bak. Şunlarla bir oynayayım. yüz yap. Kasa nasıl kazandı amına koyayım ya. Ya abi siktir git, böyle şans mı olur amına koyayım? Nasıl beraber amına koyayım ya? Başlat. Kazandım, güzel. iki yüzlük girelim. Kazandım, dört yüz aldım, tamam. Tamam, bu yeter size. Tamam, kapattık şeyi. Lan dur, çıkamadım. Bu ne? Ha, oyun içinde oyun oynamıştık, doğru. Bunu oynayalım.
Kaç lan kaç lan kaç. Obaley. Aa, bunları tek atıyoruz. Baba nasıl vuruyor bize? Aman koyayım. E'ye bas. Lan siktir git. Hı, amına kodum. Şunu aç. Aa, bunlardan açalım bir dakika. Ne aldım? elli dolar. Aç bir daha. Uy, yüz dolar verip üç yüz elli dolar aldım. Tüh. yedi yüz yirmi dolar. Kasacağım arkadaşlar. elli beş dolar, sıkıntı yok. Hep buraya açacağım. yüz altmış beş mi ulan? on beş. yüz kırk üç. elli beş. Batıyoruz gibi hissettim ama. iki yüz elli güzel. kırk. Şunu aç. seksen dokuz. iki yüz elli. üç yüz elli. Şunu aç lan bir tane de. yüz on tüh. altmış ne amına koyayım. beş yüz elli. dört yüz on güzel. altmış kötü. yüz altmış beş çok iyi. kırk bu da kötü. Hadi bana bir iyi bir şey ver. iki yüz elli çok iyi. Şu kaç para ki acaba ya? Bu hiç çıkmadı. Hadi en iyi bilgisayar toplayalım arkadaşlar. Açılış kapanış tamam. Siparişler. Şunu öyle. Şöyle bir F'ye basalım. Zamazor'a girelim arkadaşlar. Kasa. En pahalısı bu. Al. Ondan sonra sandalye. En pahalısı bu. Al. Klavye. En pahalısı şu.
Monitör en pahalısı bu. Mouse. En pahalısı şu. Mousepad'e gerek yok. Masa. Ee, Pro Gamer Table en pahalısı buymuş. Al. altı tane aldım. Birazdan gelir. Sonra bakalım fiyatına arkadaşlar. Şunu şu şekilde koy, tamam. Hemen şunun fiyatını arttırmam lazım. Tamam. Bir müşteri gelsin, bakalım kaç para kazanacağız bundan. Hah, güzel ablam, bal ablam, canım ablam. Bak tam senlik, bak tam götüne göre. Senin götünü sikeyim. Hah sen. Oha lan. Oğlum parayı kırdık bu arada. Çok veriyor, çok. Bunu benim baştan yapmam lazımdı. Bak bir oturuşta kaç kaç alacağız bak. Bak iki yüz dolar oldu şimdiden. Tamam, bundan iki tane alsam oğlum bitti lan oyun. üç yüz dolar oldu. Bundan bir tane daha almam lazım arkadaşlar. Şuna bak bir tane amına koyayım. Oğlum beş yüz beş yüz dolar oldu. Tamam, parayı bulduk arkadaşlar. Lan düşünsenize bir bilgisayar oturuyorsunuz bir on dakika. Anasını sikim ya. Neyse. Bu, bu, bir dakika.
Hayır ya, amına koyayım, bozduk. Neyse arkadaşlar, ben bunu ayarlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla internet kafe simülatör tarzı oyunlar istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Bay bay.